Şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Diğer müminler, sevgili arkadaşlar, düşündüğümüz zaman insan kıymetim bilinsin ister. Yani her insan, her insan kendisinin annesi babası tarafından, arkadaşları, kardeşleri tarafından benim kıymetimi bilsinler ister. Yani bu gayet doğal bir şey. Tabii bu doğru ya da yanlış, kişiye göre değişir. Fakat insan önce kıymet bilmeyi bilmesi lazım. Evet. Çünkü sen kıymet bilirsen Allah da Celle Celaluhu senin kıymetini bildirir. Bu böyle bir şey yani. Tek taraflı olmuyor. Yani insan önce adım atan olmalı. Ne yapıyoruz? Ellerimizi açıyoruz Allah'a. Yani istemenin bir beden dilidir eller açmak. Yani şart değil normalde. Yani yine elini açmak zorunda değilsin. Ama biz şekil olarak bile Ya Rabbi ben acizim, sana muhtacım demek. Yine aynı. İnsan. İnsan ister ki değil mi, bir yerin müdürü, amiri, bütün memurlar beni sevsin. Olmaz. Gerçekten olmaz. Sipariş olmaz. Ama o severse insanlar fark eder bunu. Ya bir hayvan bile ya. Kedi, köpek. Gerçekten yani senin ona bakışın, senin ona gösterdiğin sevgin hayvan tarafından fark ediliyor. Böyle bir şey. İnsan da aynı. Yani bir yerde seviliyor mu, sevilmiyor mu anlarsın. Bulunduğun yerde seviliyor musun, sevilmiyor musun anlarsın. Bak, insanoğlunun gözü yanılabilir diyoruz. Damak tadı yanılabilir. Ama hisler bambaşka bir şey. Şimdi kıymet bilmek dedik. Allah Celle Celaluhu önce bizi kıymet bilenlerden eylesin ki bizim de kıymetimiz bilinsin İnşallah hepimizin. İnsanın düne bakması gerekir muhakkak. Yani dünden kopuk yaşayamayız. Ama düne de takılı kalmamamız lazım. Bizim dünden aldıklarımızı böyle efendim hani yerden alırsın çuvalı, sırtına alırsın, adım atarsın, bir yere bırakırsın. İşte bizim aldıklarımız olmalı, aldıklarımızı birilerine ulaştırmamız gerekiyor. İşte tarih böyle yazılmış.
Mesela bu İbn Batuta vardır. Meşhur tarihçi. Mesela Kaşgarlı Mahmut. Lütfen bunlar bizim yani çok harika insanlarımız. Ama bir bakın hayatlarına ya. Yani nasıl yaşamışlar? Neleri göz ardı değil, elin tersiyle itmişler. Çünkü bir amaçlar var. Mesela İbn Batuta'nın gezideyken tekrar yazacak çünkü düşman köyüne saldırıyor. Annesini, babasını, eşini, kardeşini öldürmüş. Öldürmüşler. Ama o yine davasından vazgeçmiyor. İnandığı bir şey var çünkü. İşte o insanlar bırakmamışlar. Bakın bir şeye baş koymuşlar ve bırakmamışlar. Bırakan zaten kaybedendir. Vazgeçen kaybedendir. Bizim daima önümüzde bizi bekleyen güzel günler vardır. Buna inanıyoruz. Bak buna inanmamız lazım. Biz tamam artık bitti dersek biter zaten. O zaman bitiren biz oluruz. Güzel günlerin hayali olmalı bizde. Umudumuz hep var olmalı. Şimdi adamın birisi bir şey paylaşayım. Haram bir yerden para kazanmış. Nereden kazandığını söylemeyeceğim. Reklam olmasın diye ama haram bir kazanç var. Sonra da eyvah demiş ya ben helalime niye haram karıştırayım demiş. Hı. Ne yapayım ne yapayım bunu? Aklıma gelmiş. Hacı, Hacı Bektaş Veli Hazretleri varmış. Demiş ki ya efendim demiş ben demiş böyle bir param var bende ama ben onun geldiği yer haram bir şey demiş. Bak söyleyeyim. Bunu demiş ben size versem demiş. Bunu siz öğrencilerinize kullansanız, dergahınıza kullansanız olmaz demiş. Olmaz. Haram, hayır olmaz. Çıkmış oradan. Daha sonra kafaya takmış çünkü. Ben bunu ne yapacağım? Mevlana Hazretleri'ne gidiyor. Diyor ki, efendim diyor, bende böyle bir para var diyor. Ben diyor bunu, bak haramdan kazandım. Bunu diyor ben size versem, siz bunu dergahınızda kullanır mısınız? Olur diyor ver. Şimdi şaşırdı. Hacı Bektaş Veli Hazretleri almadı, bu aldı. Veriyor ama arkasına diyor ki, ama diyor ben bunu diyor önce Hacı Bektaş Veli Hazretleri'ne gittim de diyor. Ona söylemiştim, o almadı diyor. Bakın, şu güzelliğe bakar mısınız? İnsanı güzelleştiren davranışlardır. O almaz diyor. Niye diyor efendim? O almadı, siz aldınız.
Çünkü diyor o bir anka kuşu gibidir diyor. Anka kuşu. Pisliklere konmaz. Leşleri yemez diyor. Bak, örneğe bakar mısınız? Para haram ya, haramdan bir para. Ona leş diyor. Bak, o almaz diyor. Tamam diyor, geçiyor. Fakat adam bu işte. Bu sefer de tekrar dönüyor Hacı Bektaş Veli Hazretleri'ne. Diyor ki, ben diyor hani size para getirmiştim diyor. Haramdan kazandığımı söylemiştim. Siz almadınız diyor. Evet. Ben diyor onu Mevlana Hazretleri'ne götürdüm diyor Mevlana'ya. O aldı diyor. Ha o alır diyor. Niye? Madem diyor siz almadığınızda o aldı. O diyor büyük bir nehirdir diyor. Nehire bir parça pislik düşse diyor, pislik nehri bozmaz diyor. Allah. Bakar mısın? Yani birbirlerine karalama yok. Ama yapılan işteki şu güzel bakışa bakar mısın? Biri birisi için diyor ki o anka kuşu gibidir diyor. Leşlere konmaz. Yani pislik diyor. Konmaz. O da onun için diyor ki o diyor akan bir nehirdir diyor. Biz havuz diyor. Havuza diyor pislik düşerse havuz pis olur. Ama o diyor akan bir nehir. O pislik o nehri diyor necis hale getirmez diyor. Niye bugün yani Allah'ım ne haldeyiz böyle? O onu karalıyor, bu bunu karalıyor, o onu iftiralarla. Demek ki o zaman kalite işte böyle bir şey yani. Bakın o insanların örneklerini veriyoruz. Peki onlar melek miydi? Hayır. Peygamber miydi? Hayır. Onlar birer güzel insandı. İşte insanın güzelliği davranışlarıyla, sözüyle, özüyle oluyor. Karalamalar böyle oluyor. Efendim bu zamanda, ya bu zaman diye bir şey yok. Her zamanda insan isterse güzel insan olabilir. Ne ile? Kendisiyle ya. Ya insan önce bir kendine saygı duymalı. Bakın, bırakalım diğerlerini. Önce bir kendine. Aynaya baktığın zaman kim görüyorsun? Kendini görüyorsun. Ya önce bir insan kendisiyle barışık olmalı. Kendisiyle barışık olmayan kimseyle barışık olamaz ki. Evet. Yani zan dediğimiz bir başkası adına güzel düşünmek. Bugün herkesi karalıyoruz ya. Yani karalıyorlar insanlar. Niye? Gördükleri hatalar, kusurlar sebebiyle. Ya kardeşim güzeli görmeye çalış. Yani güzeli görmeye çalış. Hiçbir güzellik yok. O güzellikler senin aslında içindeki seni ortaya koyar. Ne baktın ne gördün?
Yani kendimizi gerçekten alıştırmaya çalışalım. Güzelliği görmeye çalışalım. Ya ne yapıyorsun efendim? Film izleyeceksin. İstediğin filmi seçiyorsun. Yok efendim aksiyondu, yok şuydu, yok buydu, yok dramdı, yok bilmem. Bak, seçiyorsun kendin yani. Yediğimizi seçiyoruz, giydiğimizi seçiyoruz. Bak seçme hakkımız var değil mi? Seçiyoruz. Sonra ne diyoruz? Zevklerle renkler tartışılmaz. Ya kardeşim senin tercihindir. O zaman insan tercihini yapabiliyorsa iyiden kötüyü, kötüden güzeli, güzelden çirkini, hayırdan hayırsızı evet ayırt edebilmeli. Yani kendimizi lütfen bu akımın içine bırakmayalım. Ya bu zamanda Allah'a sığınırım ya. Allah vel asr diyor yani. Allah asra yemin etmiş. Biz bir asır yaşamıyoruz ki. Aramızda var mı yüz yaşın üzerinde? İbrahim kaç yaşındasın İbrahim?
Biraz.
Yer, yer asır diyor. Bir asır bile değiliz yani. Allah asra yemin ediyor. Ve ne diyor? İnnel insâne lefî husr. Şüphesiz ki muhakkak insanoğlu zarar etmiştir diyor. Yani bu geçen asırda, bir önceki asırda, daha önceki asırda da insanoğlunun zarar etme özelliği var. Ama Allah ardından diyor ki illa, ancak, işte buraya takılmamız gerekiyor işte. Ancak, ancak da kalacağız. Neden? Her dönemde, Peygamberimizin döneminde Peygamberimizin kıymetini bildiler mi? Ya deve işkembesini Peygamberimiz namaz kılarken üzerine attılar. Bu insanlar Peygamberimiz gören insanlar. Fark etmez. Hangi asırda yaşadığın değil, nasıl yaşadığın önemli. Efendim, Peygamberimiz zamanında yaşamak isterdim. E kardeşim, Allah seni o zaman da değil, bu zamanda var etmiş. O zaman bu zamanda onların yaşadığı gibi yaşayabilirsin. Evet. Ne yaparsın? Tercihlerini kullanmak suretiyle. İlla ancak işte. Ondan sonra amenu illellezine amenu. Ancak onlar öyle bir iman edenler ki diyor. Bunlar beş asır, sekiz asır, on asır ya da bu asırda fark etmez. Ancak işte o iman etmeyi iyi bilen insanlar var. Neye nasıl iman ediyorsun kardeşim? Dille iman etmek kolay. Ondan sonra senin o imanın ve amilus salihati. Senin o imanın seni amellere sevk ediyor mu? Sana iyi bir şeyler yaptırıyor mu? İyi şeylere baktırıyor mu? Efendim, iyi sözler söyletiyor mu? İyi işler yaptırıyor mu?
Nerede olursan ol, hangi zamanda olursan ol, hangi işi yapan olursan ol, fark etmez. Bugün adam imam değil, hoca değil, mühendis. Ama bakıyorsun aman yarabbim bir yaşantısı var, hayran kalırsın ya. Geçen gün öyle bir mühendis kardeşten bahsettiler. Görevimden utandım. Böyle mi güzel bir insan olur ya? Yaşantısıyla, insanlığa olan örnek hayatıyla, faydasıyla insanlara. Böyle insanlar unutulmaz işte. İşte ondan sonra ne diyor? Allah haber veriyor. Bunlar müstesna diyor Allah Teala. Bitti mi? Bitmedi. Çünkü bunları yapmak kolay değildir. Bunları yaparken diyor sıkıntılar yaşayacaksınız. İşte o sıkıntılarda hemen karşına çıkan şey ne? İllellezine âmenû ve amilus sâlihâti ve tevâsav bil hak ve tevâsav bis sabr. Hak olan şeyi, yani sen herkes yanlışa gidiyorsa doğru giden sen tek başınaysan sen kardeşim sen doğrusun. Hak olan da yalnız kalsan bile sen doğrusun. İşte bu sıkıntılar esnasında aman ha, hem kendin sabret hem de bu şekilde olan kardeşlerimize, insanlara sabrı tavsiye et. Böyle olanlar işte o illa olanlar ancak. Bunlar zararda değil. E buyur işte Allah bize yolu gösteriyor. Bunun için Mevlana dedik, Hacı Bektaş Veli dedik, Yunus Emre dedik. E kardeşim onlar insandı. Niye bu zamanın Yunus Emre'leri olmasın? Neden bu zamanın Hacı Bektaş Veli Hazretleri gibi olanlar olmasın? Neden olmasın? Yani kalkıp da o bu insanlar dediğim gibi peygamber olmadılar bunlar. Ama onlar güzel insan oldular. Yani güzel insan olabilmek bizim elimizde tercih yani. Allah bu tercihlerimizi kullanmayı nasip etsin. Kıymet bilenlerden ve kıymeti bilenlerden olmayı bizlere nasip etsin. İnşallah. Lillahi Teala.